Anlaşılmıyor. Hemen dedim boş ver. Bu saatten sonra siz manyaksanız ben üç kat manyağım. Ah elimde de şarj aletim az kalsın gözüme giriyordu. Yaz baboş. Yaz ne yazarsan. Bundan sonra hangi kafayla yazarsan o kafayla cevap alacaksın. Böyle kusura bakmayın ben çekemem. Her, hepinize tek tek açıklama mı yapacağım lan? on altı haftalık hamile. Canım isteseydi yirmi haftalık olurdum. Çünkü neden olmasın? Bir kere benim sizde olmayan bir vasfım var. Bak ben insan üretebiliyorum canım. Karnımdaki insanın göz kapaklarını bile bizzat kendi vücudumla ürettim. Bana bir şey demeden önce bunları bir düşünsen iyi olur. Sensin vasıfsız. Kocan neden tek başına bırakıyor seni evde? Çünkü beni sevmiyor. Tıpkı sizin dediğiniz gibi. Kabul ediyorum, beni sevmiyor olabilir. Mutlu oldun mu bunu benden duyunca? İçin rahat etti mi? Aferin keleş. Don lastiği kazandınız. Bak bu da benim şarj aletim. Hem de orijinal. Nemoş aldı. Sanki bir bunun bebeği var lan. Benim için öyle. Herkesin çocuğu kargası kuğu yavrusu gibi gelir. Anladın mı? Benim şu anda karnımda karga da varsa benim için kuğu arkadaşım. Benim hayatımdaki en değerli şey o. Senin hayatındaki en değerli şey başka bir şey mi? O zaman zamanını benim yayınımda harcamamalısın dostum. Git ve hayatındaki değerli şeylerin peşinden koş ve benim peşimi bırak. Okey? Okey. Sen üretmedin, Allah Teala üretiyor. Azıcık dini inancın olsun. Duyar kasma be! Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Allah'ım sen beni anladın. Ben bunu açıklama yapmak istemiyorum ama sen beni anladın yani benim demek istediğim şeyi. Bunun yüzünden çarpılmayayım, sen beni yanlış anlama. Çocuklara kötü örnek oluyorsun. Kapat oğlunun çocuğunun gözünü o zaman. Sanki zorla izletiyorum. Tek kötü örnek de benim ha. TikTok'a giriyorsun, çiçek bahçesi keşfet. Allah'ım inanamazsın. Tek kötü örnek ben. En mükemmel örnek de siz. Aynen canım. Kapat lan çocuğunun gözünü o zaman. Herkes kendi çocuğundan sorumludur. Zırto. Millete vasıfsız diyorsun eğitiminle. Üsküdar Üniversitesi Genetik Mühendisliği, Sanko Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik üçüncü sınıf terk. Canım. Ne oldu? Foton gitti. Ne oldu? Beğenemedin mi? Ben TikTok'takiler gibi lise terk sandın galiba. Şaşırdın mı cicim? E bunu teşekkür ederim. Kötü yorumları okuma, hamilesin. Kötü yorumlar beni okumasın, ben hamileyim. Nevren teşekkür ederim.